Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde kontrolden çıkan otomobil şarampole yuvarlanarak alev aldı. Sürücü çevredekiler tarafından kurtarılırken yangın ekipler tarafından söndürüldü.
Kaza akşam saatlerinde Harran ilçesine bağlı Tahıl Alan Kırsal Mahallesi civarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Halil Boğa yönetimindeki altmış üç Y D üç yüz altmış üç plakalı otomobil sürücüsünün kontrolünden çıkarak yoldan şarampole doğru yuvarlandı. Kazanın hemen ardından aracın motor kısmında dumanlar çıkmaya başladı. Araçta mahsur kalan sürücü yolda geçen sürücüler tarafından kurtarıldı. O sırada araç alev alev yanmaya başladı. Sürücü kazayı burnu bile kanamadan atlatırken alev topuna dönen araçtaki yangını olay yerine sevk edilen itfaiye ekipleri söndürdü. Yangın ve kaza sonucu araç demir yığına döndü. Jandarma komutanlığı ekipleri kazayla ilgili soruşturma başlattı.